Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz Aqua Park açıldı. Evet, Aqua Park açıldı. Yalnız size küçük bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Maalesef bugün Esra Games'le ortak video yapamayacağız. Niye? Çünkü yeni güncelleme geldiği için o ayrı ben ayrı güncellemeyi çekmeyi tercih ettik. Ama yarın arkadaşlar cumartesi günü saat tam dörtte online olacağız. O zaman sizinle görüşeceğiz. Ve video içerisinde size küçük de bir sürprizim var. Lütfen arkadaşlar bunu e, unutmayın ve videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi arkadaşlar Aqua Park'ımız açıldı. Hemen gidiyoruz Aqua Park'ımıza bir bakıyoruz. Evet, işte burada. Ne yapıyoruz? Ailemizi hazırlıyoruz ve Aqua Park'a gidiyoruz. Şuradan hemen geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz burası Seyhan'ın eviydi. Bugünkü karakterimiz Seyhan olsun arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan karakterlerimizi getirelim. Ailecek bakalım. Onlara yeni paket geldi arkadaşlar. Bakalım paketin içerisinde neler var, çok merak ediyorum. İşte buradalar. Şöyle oturun bakalım bebişler. Şöyle yastıkları şöyle çekebiliriz. Annemiz burada, babamız burada. Çok güzel. Şimdi hemen yeni paket alıyoruz. Hazırlanıyoruz ve gidiyoruz. İşte claim diyelim. Hazırlanacağız ve Aqua Park'a eğlenmeye gideceğiz. Zaten hafta sonu. Bu niye buraya gelmiş? Ha, Aqua Park'ın içine gelmiş arkadaşlar. Hayır, Aqua Park'ın içinde olmasın. Arabamıza binip keyifli keyifli gitmek istiyoruz. Sen al bakalım şu paketi. Hadi canım. Şöyle geçelim. Hemen Aqua Park'ımıza gideceğiz ve eğleneceğiz. Ay, yanlış eve geldim. Evet arkadaşlar, Aqua Park'ı siz incelediniz mi? Güzel olmuş mu? Nasıl? Aa, arkadaşlar paket gelmedi. Aa, inanamıyorum, paket gelmedi. Demek ki paketin buraya gelmesine izin vermiyor. Aqua Park'ta kalacak. Ay tüh. Şimdi şuradan tekrardan paketimizi alalım. Paketimizin yanına gidelim arkadaşlar. O diyelim, resetleyelim. Claim diyelim. Şimdi hemen paketimizin yanına tekrardan gidiyoruz. Ailemiz burada hazırlansın o zaman. Burada güzelce giyinsinler. Çünkü maalesef öbür türlü olmuyordu. Şimdi sen şöyle dur bakalım, sen gel, bebişler de gelsin. Şöyle şunu. Bakıyoruz, bu neymiş? Bu arkadaşlar yüzmek için. Şunlar bebişler için. Bakın böyle bebişleri içine koymak için, gördünüz mü? İşte bebişimizin diğerini de buraya koyalım. Bunun içerisinde ne varmış? Bunlar bebek kıyafeti mi? Kim içinmiş? Bakalım.
Yetişkinler için mi? Şu çorapların, şu üstün, şu terliklerin, şu altın, şu da terliklerin. Giy bakalım. Babetlerin yani. Tamamdır. Şu kimin içinmiş? Bu da senin için. Ay çok güzel arkadaşlar. Şapkayı tak bakalım. Bir de şu gözlükleri tak. Ama şu ayakkabılar daha güzeldi. Tamamdır. Bu kimin içinmiş? Arkadaşlar bu da senin için. Gerçekten de inanılmaz çok şey varmış senin için baby. Seyhan için inanılmaz çok alışveriş şeyi var. Bu bakalım şöyle. Bu galiba senin için, gel bakalım. Hazırlanıyoruz. Şunu giy bakalım. Evet. Şunlar ayakkabıların. Şu da şortun, tamamdır, oldu. Ama içinde kaldığı bir şey. Şunu da gözlüğünü de tak bakalım. Tamamdır. Şunlar da çorapların. Hazırız. Aqua Park'ı gezebileceğiz. Arkadaşlar ne kadar çok şey var ya. Çok güzeller. Bunlar ne içinmiş? Ay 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 bebişler için. Ama bizim bebeğim, bebeklerimiz daha çok küçük arkadaşlar. Onlar oluyor mu acaba? Dur bir dakika bakacağım şimdi, sen gel bakalım şöyle. Senin için oluyor mu bu? Ay ben seni yerim. Ay ben seni yerim. Toka oldu. Bakalım şu neymiş? Yok arkadaşlar bu olmuyor. Biraz daha büyük halleri için bu. Tamamdır. Şunu da şöyle yapalım. Bakalım bu neymiş? Ay. Ay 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 ay. Ay bittim ben, bittim bittim. Bunlara bayıldım bayıldım. Tamam, al bakalım kızını kucağına. Şunlar da deniz malzemelerimiz. Bu da çantamız. İçerisinde havlularımız falan var. Şunu da tut bakalım hayatım. Arkadaşlar o kadar çok şey var ki size anlatamam. Bunda bebişler ikili birlikte kayabilirler. Bakalım. Evet gel bakalım sen de şöyle. Sen şunu da al bakalım eline. Bakıyoruz. Arkadaşlar bir sürü şey var, tamam mı? Bunların hepsini tek tek, bu paketi size tek tek göstereceğim. Bunların hepsini tek tek inceleyeceğiz. Yalnız şimdilik şöyle şunları alıyoruz. Sen şunu bırak bakalım. Bu paketimizi tek tek inceleyeceğiz. Şimdi hazırlandık ve aqua parkımızı gezmeye başlayabiliriz.
Gel bakalım. Bebişin birini de alalım. Sen tak bakalım şu gözlüğünü tatlım benim. Ya ne oluyor ya? Al bakalım ya. Çantalarını da aldık. Hadi gidelim. Arkadaşlar bakın burası çok güzel bir Aqua Park'ın e, alışveriş yeri, biliyorsunuz göstermiştim alışveriş mağazası. Burada çok güzel kıyafetler var, içecekler var. Ben zaten size burayı tanıtmıştım. Önemli olan bizim için ilerisi. Bakın balonlar. Çok güzel baloncuklar. Buradan istediğimiz kadar balon alabiliyoruz. Böyle bardaklarımız, kupalarımız var. Hadi gidiyoruz. Bakalım. Arkadaşlar Aqua Park. Ay ne oldu? Böyle oraya koyunca. Ay arkadaşlar bakın. Şimdi ne yapacağız? Çok güzel eğleneceğiz. Buradan ışıkları yanıyor, sönüyor buradaki Yunus'umuzun. Şuranın da ışığı yanıyor. Evet çok güzel. Ben şimdi onu içeriye gönderdim. Yanlışlıkla bakalım. İnceliyorum şu an. Şuranın altına nasıl geçiyoruz? Tek tek bakacağız şimdi. Aqua Park'ımız. Şuradan şöyle. Şuraya gidelim bir de. E arkadaşlar hani kaydırak nerede ya? Ben kaydırağı göremedim de. Aa, burada da bir gizemimiz varmış. Diyor ki ağaçların arasında gizemleri sonra çözeceğiz. Ha dur gel gelsinler bakalım. Şuradan kaydırakla kayıyorlar mı? Çok merak ettim. Umarım kayıyorlardır. Şöyle. Woohoo! Kayıyorlar. Gittiler. Bebişler gidiyor. Nereye gidiyorsunuz? Arkadaşlar bakın şuradan şöyle kayıyorlar. Gördünüz mü? Oradan kayacaklar ve başladıkları yere geri gidecekler. Hop, köprünün altından geçiyorlar. İşte geldiler. Çok eğlenceli. İşte buradalar, hala geliyorlar. Kaydılar. Başladıkları noktaya geri gidiyorlar. Bilerek bekletiyorum arkadaşlar nasıl yapıldığını görelim diye. Kaymaya devam ediyorlar. Şuradan başlattığınız andan itibaren oluyor. Gel bakalım sen nasıl kayacaksın? Sen daha mı hızlı kayarsın?
Şuradan kay bakalım. Şöyle şuradan. Arkadaşlar bakın bu normal. Ha, şununla birlikte. Ay bunlar da suyun içinde kalmışlar. Çık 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 çık. Suyun içinde kalmışlar. Renkleri bir tuhaf oldu. İçeceklerimiz var. Aqua Parkımızın bu kısmı çok güzel. Şuradan içeriye girelim. Şuraya giremiyor muyuz? Ha, girdik arkadaşlar. Bakıyoruz. Duşlar burada. Şuradan kayalım bir de bebişlerimiz bir de buradan kaysınlar. Eğlenceli bir park. Ben çok beğendim. Şimdi gel bakalım sen şöyle kay. Evet, bebişlerimiz nerede kaldı ya? Bebişlerimiz, sen de kay bakalım. Diğer bebişimiz de burada. Sen de kay bakalım. Suyun içinde oynayın. Arkadaşlar şuradan gidince ne oluyor bakayım. Şurası da var. Burası da duşların olduğu yer. Bir sürü su, her yerden su fışkırıyor. Bakın burada. Şaşırdı. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Her yerden su fışkırıyor. Duşlarımız burada. Şurası da arkadaşlar diğer tarafa geçiyor. Evet bakın buraya geçiyor. Şuradan hemen şöyle şu tarafa. Biz geri geçelim. Bakın böyle. Şuradan nereye gidiliyor? Bir de oraya bakalım. Arkadaşlar ne kadar büyük yapmışlar. Farkında mısınız? İnanılmaz büyük yapmışlar. Her yer bir sürü dolu dolu. Sen de bir kay bakalım. Şuradan nereye gidiliyormuş? Şuradan. Sen şuradan kay bakalım. Ailenin yanına gidecek misin? Al bakalım çantayı da. Şuradan kay bakalım. Güle güle. <laughs> Ne kadar güzel. Gördünüz mü? Çok güzel kayıyor. Bakalım bizi nereye götürecek. Kay kay, hızlan hızlan. Şşş diye. Çok yavaş kayıyor bu ya. Aa! Gitti. Bakalım nereye gitti arkadaşlar? Ailesinin yanına mı gitti? Evet, ailesinin yanına gitti. Çok güzel. Gel, bebişler siz de kayın bakalım. Ya bebişleri kaydırmayabilir. Şuradan şöyle arkadaşlar. Ay dur. Sen gel bakalım. Şuradan şöyle gidiyoruz. Arkadaşlar şöyle üstüne bastığınız zaman, dur nereden gittik ya? Ne oluyor ya? Ha şurası. Arkadaşlar merdivenler var ya, merdivenlerin oradan gittiğiniz zaman orada çok güzel eğlenceli şeyler oluyor. Şimdi bir daha kaydıracağım. Sen geç bakalım. Arkadaşlar yalnız böyle koyunca kaymıyor. Bakın şurada kayma işareti var. Uuu, gidiyor. Hepsinin ayrı ayrı emojisi gelmiş. Çok güzel. Ben çok beğendim bu aqua parkı. Muhteşem. Yakında burada harika bir doğum günü partisi yapabiliriz. Aqua Park doğum günü partisi. Gidiyor. Surat ifadeleri çok tatlı.
Kaydım. Şimdi nereye gidiyor? Ailesinin yanına gidiyor. Her yer birbirine bağlantılı. Evet arkadaşlar, Aqua Park'ımız bu kadardı. Çok eğlenceli, her şey çok güzel. Ben çok beğendim. Muhteşem olmuş. Bakalım daha yeni yeni nereler var. Şuraya bir de gidelim. Bir de şurayı merak ettim. Ya buraya bakmak istiyorum. Ha, burası burası aynı yermiş. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum ve çok seviyorum. Unutmayın, yarın yani cumartesi günü saat tam dörtte on altı sıfır sıfırda Esra Games'le online olacağız. Ben okulda öğretmen, o da benim öğrencim olacak. Bu videonun altına I D adresimi yazacağım. I D adresimi doğru girenler oyunuma misafir olarak gelebilecekler. Hepinizi çok öpüyorum ve çok seviyorum. Hoşçakalın.